Ben Alperen. <clears throat> Ve bugün sizlere ticaret moduna birlikteyiz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi burada bir tane köylü emmemiz var. Bizde de paralarımız var burada, değil mi? Geliyoruz. Ne diyor? Bir tane yakut için sana üç ekmek. Tamam, alayım. Tamam. Alayım. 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 Şöyle gördüğünüz gibi hani mod kullanışlı bir mod. Bize elma falan veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle deri pantolon verdi mesela. Gördüğünüz gibi deri pantolonumuz oldu. Çakmak verdi. Her yeri yakabilirim artık. Ah ah. Dur lan. Dur lan, yangın çıkacak. Dur lan, yangın çıkacak. Dur lan. Hani. Lan. Ha. Evet, yani mod böyle arkadaşlar. Güzel bir mod. Hani Minecraft'ta böyle geliyorsun. Pişmiş. Bir gitti diyor. Bir tane yakut veriyorsun ve gördüğünüz gibi. Bir sürü etin oldu. Bir de modu Türkçe olarak Android oyun yapmış yani. Şu. Arkadaşlar. YouTube'a burayı yazar, bunu yazarsanız YouTube'a bunu yazarsanız arkadaşlar. Evet, yani YouTube'a onu yazarsanız arkadaşlar, yani muhtemelen o kanalı bulursunuz ve o kanaldan da izleyebilirsiniz modu. Yani arkadaşlar mod bu kadar. Şimdi nasıl kurulduğuna geçelim. İlk önce bir quit yapalım. Evet. Oyunumuzu kapatalım. Benim YouTube'da bir de video yükleniyor arkadaşlar. Şu an çok kasıyor. Neyse şimdi arkadaşlar ilk önce bir gelelim bu toolbox'a bakmayın. Önceki videomdu. Ee, YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. YouTube'a giriyoruz.
Bir zamanlar High Lisesi'nde onlara kendi kaderlerini yeniden yazma şansı verildi.
Geçiyoruz buraya. Bir dakika. Android oyununa gireceğim.
Kızı Apple White ve
Selam millet, ben Ataberk. Bugün sizlere Toolbox for Minecraft
Şimdi buna geliyoruz. Şunu kapatacağız.
onun kötüsü Şeftal ve Cheshire kedisinin kızı Kitty ile devam ediyor.
Ve
Sen de bu heyecana katıl. Ever After High'dan asi ve asil bebekler.
buradan Ha, burada arkadaşlar.
Selam millet, ben Ataberk. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da köylülerle ticaret modunu tanıtacağım.
Sen böyle arkadaşlar. Yani cidden güzel bir mod.
Hemen şimdi Reis'in evine gidiyoruz.
Yani
Öncelikle şu A T M'den parayı alayım ben. Paraya yatırmıştım. Para yatırmıştım A T M'ye. Şuradan alayım bakayım.
arkadan Türkçe'yi indirebilirsiniz.
Heh, bayağı yüklü miktardaki paramızı aldık. Hemen köylümüzün evine girelim.
İndirebilirsiniz arkadaşlar.
Ne yapıyorsun köylü, nasılsın? Şöyle kıralım da özgür olsun lan, yazık köşede kalmış. Kapıyı da kapatalım, kaçmasın
Bir dakika arkadaşlar. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar.
bakalım. Kendi evi nasıl, niye kaçacaksa.
Geri döndüm. Ya bundan da işte.
Şöyle köylümüze dur lan yerinde. Ne yapıyorsun?
Sonra arkadaşlar. Bakalım benim bir videom yüklenmiş mi? Tamam. Tamam, izlenmeye hazır diyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Too Many Items'ın bu gelişmiş versiyonu arkadaşlar. Benden de izleyebilirsiniz yani. Ondan da izleyebilirsiniz. Neyse şimdi arkadaşlar YouTube'u kapatalım. Bu kadardı arkadaşlar mod. Hatta anlamanız için bir daha yapayım. Yani anlamayanlar varsa bir daha göstereyim modu. Bu arada yakında mod tanıtımlarından bayağı bir üst üste yığacağım mod tanıtımlarından. Ee, bu arada birkaç gündür video gelmiyordu. Ee, niye diye sorarsanız arkadaşlar. Ee, çünkü yani okullar açıldı. Hem okullar açıldı hem de yani benim okulum yoğun olduğu için birazcık yoğun da benim okul. Okulda yani böyle geziyoruz işte. Hmm, neyse. Ben şu köylülerin bize verdiğini yiyeyim. Neyse işte köylüye tıklayınca bak. Mesela tıklayınca köylüye artık vuramıyorsunuz. Ve evet. <laughs> Tabii bir tane yakut üç ekmek tamam alayım diyoruz ve evet altı ekmeğimiz oldu. E yer aldık mesela. Gördüğünüz gibi E yerimizi aldık. Evet. Ben bir at bulursam mesela. Elmamız da var. Evet, on tane elmamız da var. Atın neyine yetmez yani. Bu arada mod on iki içindir yine. Yine söyleyeyim, on iki sıfır bir içindir mod. Türkçe versiyonu. Yani İngilizce versiyonu on bir için yanlış bilmiyorsam. Ee, <laughs> modlar cidden yani e, hoşuma gidiyor benim. Şu köylüyü de şuradan serbest bırakayım. Çık. Çık. Çık hadi. Bu arada bu modu kurduktan sonra köylüleri asla vuramıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hatta deneyelim, gördüğünüz gibi vurmaya çalışıyorum ve Ha, deri göğüslük verdi mesela bize gördüğünüz gibi. Deri göğüslüğümüzü de alalım. Deri çizmemizi verdi. İşte gördüğünüz gibi deri çizme verdi. Bak bu birazcık saçma olmuş. Dört tane yakut için bir tane yakut. Hayır. Evet diyoruz ve bir de deri kaskımız oldu ve full deri set olduk arkadaşlar. Böylece yani ama yakut istiyor sizden yani. O birazcık pahalı olmuş. Şöyle arkadaşlar yanında birazcık bir bitiriş yapalım. Yani arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Like yorum atarsanız hemen yeni video gelecektir. Buna emin olun. Hoşçakalın.